Bir zaman oğullarınızı öldürmek ve kadınlarınızı da sağ bırakmak suretiyle size işkencenin en kötüsünü uygulayan Firavun ailesinden sizi kurtarmıştık. Bu, sizin için Rabbiniz tarafından çok büyük bir sınamaydı. Sizin için denizi yarıp sizi kurtarmış ve Firavun ailesini de gözlerinizin önünde suda boğmuştuk. Musa ile 40 gece için sözleşmiştik. Ama siz onun ardından kendinize yazık ederek buzağı tanrı edinmiştiniz. Bu davranışınızdan sonra belki şükredersiniz diye yine sizi bağışlamıştık. Doğru yolu bulasınız diye de Musa'ya kitabı ve hak ile batılı ayıran hükümleri vermiştik. O zaman Musa kavmine şöyle demişti: Ey kavmim! Kuşkusuz siz buzağı tanrı edinmekle kendinize yazık ettiniz. Bu yüzden Yaradanınıza tevbe edin ve nefslerinizi öldürün. Bu, yaratıcınız katında sizin için daha iyidir. Böylece O sizin tövbenizi kabul etmişti. Çünkü O tevbeleri çok kabul eden, çok acıyandır.